Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün çok kolay yine bir ister kahvaltıya, ister akşam yemeklerimizde, ara öğünümüzde yemek için baget ekmeklerimizle ya da isterseniz evinizdeki somon ekmeklerinizle, pidelerinizle hepsiyle yapabilirsiniz. Kıymalı pide yapacağım inşallah fırında. Kaşarlı, yumurtalı, artık istediğiniz şekilde beyaz peynirli aşama aşama yapacağız. Göstereceğim sizlere inşallah. Bunun için ben şöyle bir üç yüz gram kadar falan bir kıymamı dondurucudan çıkardım. Şöyle bir yemek kaşığı arkadaşlar salçamı ekledim. Kıymalı iç harcı yapacağım. Peynirli, kaşarlı da yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bakın robotumdan kapya biberimi, maydanozumu, bir tane normal boy soğanımı, iki diş sarımsağımı robotumdan geçirdim. Bunu da böyle içerisine dökeceğim ve bol biberli, malzemeli arkadaşlar pideler yapacağız inşallah. Çok güzel oluyor. Yapımı yine çok kolay ama lezzeti inanın hepimizin çok severek yediğimiz bir tarif. Yapıp denediğiniz zaman göreceksiniz inşallah. Şimdi şunu buraya alacağım. Bakın arkadaşlar, robotumdan çektim çünkü sulanıyor robotta çektiğimiz zaman daha güzel yoğruluyor. Kekiğimiz var arkadaşlar. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber ve tuzumuz var arkadaşlar. Salçanız eğer tuzluysa ona göre tuz kullanmayabilirsiniz. Tuz eklemeyebilirsiniz yani. Şimdi şöyle çok hafif bir de iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim kıymam yağsız gördüğünüz gibi. Bunu şimdi güzelce bir karıştırıp yoğuracağım iyice bir kıymamla. İç malzememiz ne kadar lezzetli olursa, güzel olursa pidelerimiz de o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Özellikle kapya biberini fazla çektim. üç tane iri boy kapya biberim var arkadaşlar. Büyüklerinden. İçerisine renk vermesi için pidelere o daha bir değişik lezzet veriyor. Bilmiyorum ya da biz çok seviyoruz. Tabi sevmiyorsanız da kullanmayabilirsiniz. Evinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz.
Bütün tariflerimde arkadaşlar illa bu olacak diye bir şey söylemiyorum. Evde hangisi varsa, eğer hiç kapya biber yoksa da sade yeşil biberle de yapabilirsiniz. İnanın şurada mis gibi kokular yayıldı şimdi. Pideci dükkanı gibi aynı. Fırın mı diyeyim, dükkan mı diyeyim, ağız alışkanlığı. Evet sevgili izleyiciler. Bakın iç harcımızın renginin, kendinin güzelliğine. Şimdi ellerimi yıkayacağım ve sizlere döneceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle hazır aldım. Yani pişmemiş, yarı pişmiş ekmeklerim var. Bunları böyle Bismillahirrahmanirrahim. Elimizi kesmeden, bozmadan bıçağımızla aynı şekilde ortadan ikiye ayıracağız böyle. Bakın sevgili izleyiciler. Şimdi bunları fırın tepsime kaç tane yapmak istiyorsam buraya fırın kağıdı yağlanmış tepsime dizeceğim arkadaşlar. Kaç tane alırsa ona göre keseceğim. Ve sizlere de nasıl yaptığımı bütün hepsini göstereceğim inşallah. Cumartesi, pazar, hafta sonları kahvaltılarınızda çocuklarınıza inanın hiç hamur yoğurmadan çok kolay, çok lezzetli bir tarifimiz olacak inşallah. Evdeki normal başka ekmeklerinizle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ortadan ikiye kesip içleri kalınsa eğer içlerini çıkartıp bu şekilde yapabilirsiniz yani. Şöyle buraya getireceğim ben arkadaşlar tepsimi. Ne kadar aldığını da sizlere tepsimi göstereceğim inşallah. Şu çiçeğimi de çekeyim buradan bir. Şimdi şöyle dizeceğim, buraya yerleştireceğim.
Şu bir taneyi de buraya kesip arkadaşlar buraya yerleştireceğim. Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi fırın tepsime ekmeklerimi açtım, yerleştirdim. Şimdi yapmış olduğum iç harcımı güzelce üzerlerine yerleştireceğim inşallah. Şu şekilde şöyle kenarlarına dökmeden, dökülse de zaten önemli değil. Bir fırın kağıdım var altında arkadaşlar. Doldurup böyle güzelce dolu dolu yapacağız inşallah. Arkadaşlar eğer normal ekmekle yaparsanız içinin bu fazlalığını da çıkartabilirsiniz. Ama benim bu ekmeklerim ince olduğu için yani içini çıkartmama hiç gerek yok. O zaman bayağı bir boş kalır yani. Kurur ve güzel olmaz o zaman. Ben her zaman yaptığım şekilde gösteriyorum sizlere. Beyaz peynirli, kaşarlı dediğim gibi sucuk, salam, sosis, çocuklarınız ne seviyorsa artık öyle o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. yüzde yüz lezzet yani. İnanın çok beğenerek yiyoruz. Hem de öyle bir zor tarif değil. Hamur falan yoğurmuyoruz yani. Kaşığımızla şöyle yavaş yavaş her taraflarına gelecek şekilde yapmış olduğumuz iç malzememizi dolduruyoruz sevgili izleyicilerim. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz, faydalanırsınız. Biz de sizler için arkadaşlar böyle çeşitler, sunumlar göstermek istiyorum ki de inşallah o kadar birazcık da yani faydamız olursa değişiklikler güzel oluyor. Hep aynı şeyleri yemeden sıkılanlara ben bile devamlı bir değişik tarif arıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Arkadaşlarımın yaptığı şeyleri, hoşuma gidenleri bakıyorum, seçiyorum. Kendim de yapıyorum.
Öğrenmenin yaşı yok yani. Kaç yaşında olursak olalım öğrenmemiz lazım, yapmamız lazım. Ben bilmiyorum, ben yapamam deyip de kenara çekilenlerden tara- yana değilim yani. Onu sevmiyorum. Öyle yapanlara da karşıyım yani. Bilmiyorum diye hiçbir şey yok arkadaşlar. Bazı videolarımda da söylüyorum devamlı. Bilmiyorum, yapamam diye hiçbir şey yok. Çünkü insan istediği zaman her şeyi yapar. Evet sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bütün ekmeklerimin üzerini doldurdum. Şimdi üzerlerine rendelenmiş kaşar ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle ekmeklerle çok yapılan var arkadaşlar. Değişik tarifler var. İnşallah onları da çekeceğim sizlere yakında. Onları da göstereceğim pizza şeklinde falan. Değişik değişik güzel tarifler var yani beğendiğimiz. Evet sevgili izleyicilerim. Şunun kaşarı az oldu. Biraz daha ekleyeceğim. Fırınımı iki yüz dereceye açtım arkadaşlar. Isıtıyorum şu anda. Isınmış. iki yüz derece fırında pişireceğim arkadaşlar. Eğer hızlı pişirirse kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bilmiyorum, herkesin kullandığı fırınlar değişik oluyor. Hani illa ben iki yüzde pişiriyorum diye siz de öyle yapmayın. Belki hızlı çalışır falan yakarsınız. Kendi bildiğiniz şekilde pişirebilirsiniz arkadaşlar. Üzerleri kızarıp kaşarları eriyene kadar pişireceğiz ve ondan sonra pidelerimiz hazır inşallah.
Bazılarına yumurta sürecektim arkadaşlar. Onu söylemeyi unutmuşum. Yumurtam burada kalmış. Tekrardan geri açtım ve videomu şöyle bunların üzerine böyle bazılarının üzerine yumurta koyacağım ki de yumurtalı pide şeklinde yapacağım arkadaşlar. Tabi istemezseniz koymayabilirsiniz. Şöyle hatta şöyle yavaş yavaş üzerlerine bazılarının dökebilirim arkadaşlar, iki üç tanesini. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu yumurtam da burada kalmasın hem de. Evet arkadaşlar, şimdi fırına gidiyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, kıymalı pidelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi fırınımdan çıkarttım. Daha sıcağı üzerinde arkadaşlar. Yumuşacık, öyle bir de güzel oldu ki de yani şimdi size altını üstünü hepsini göstereceğim. Şöyle bir yumurtalı olanlar bunlar arkadaşlar. Şunlar hepsinde zaten kaşar vardı. Kıymalı kaşarlı olanlar böyle bu şekilde bakın. Şimdi şurada tahtamın üzerinde sizlere getireceğim ve keseceğim. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi test yapacağız. Nasıl olmuş? İsterseniz bu şekilde ortadan kesebiliriz arkadaşlar. Bir tane böyle kesip tabağımıza koyabiliriz. Şu şekilde. İsterseniz de daha küçük parçalara bölebiliriz. Şöyle çocuklarımıza falan vereceksek de bu şekilde daha küçük parçalara ayırabiliriz. Tamamen tercih sizin. Ama lezzeti yüzde yüz garantili yine bir.
Nazlım Mutfak garantili arkadaşlar. Hiçbir malzemenizin ziyan olmasını istemem. Hiçbir güzel olmayan tarifi de çekip yorulduğumu değmez yani. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle bir göstereceğim. Yakından üzerindeki yumurtaları, kıymaları bakın arkadaşlar. Acılıca da öyle bir güzel olmuş ki de. Bura alt kısmı arkadaşlar. Ekmeğimizin altı da pişiyor, üstü de pişiyor. İçerisine dediğim gibi beyaz peynir, kaşar, ne arzu ederseniz artık. Ne isterseniz onunla yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin arkadaşlar. Yumuşacık, sıcacık. Şöyle de koyayım yakından. Evet sevgili izleyicilerim. Gerçekten çok süper olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapanlara, yapacaklara afiyet şifalar olsun. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.